27 Ocak 1965 tarihinde Malatya'da doğmuştur. Kurtlar Vadisi adlı dizide Süleyman Çakır karakterini canlandırarak popüler olmuştur. Türkiye'de 2010'lu yılların en fazla izlenen dizilerinden Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Hızır Çakırbeyli karakterini canlandırdı. Sinemada Yengeç Sepeti filmindeki rolü ile 31. Altın Portakal Film Festivali'nde, Bumerang Cehennemi'ndeki rolü ile 39. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne değer görülmüştür. Babası Malatyalı, annesi ise Elazığlı'dır. Annesi ve babası Almanya'da çalıştığı için İstanbul'un Üsküdar ilçesinde yaşayan anneannesinin yanında büyümüştür. Üsküdar Lisesi'nde başladığı orta öğrenimini Hopa Lisesi'nde tamamladı. Fiat fabrikasında elektrikçi olarak çalıştı. Bu sırada konservatuvar sınavlarına hazırlandı ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girerek tiyatro ana bilim dalında oyunculuk eğitimi aldı. Bu bölümden 1991 yılında mezun olmuştur. Öğrencilik yıllarında sahne, dizi ve sinema oyunculuğu deneyimleri olmuştur. Sahneye ilk kez Ege Tiyatrosu'nda Turgut Özakman'ın Duvarların Ötesinde adlı oyununda çıktı. 1989 yılında konservatuvar öğrencisi iken TRT1'de yayınlanmaya başlayan Gençler adlı dizide rol aldı. 1990 yılında Yavuz Tuğrul'un yönettiği aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni 1991'de Tomris Giriloğlu'nun yönettiği Suyun Öte Yanı adlı sinema filmlerinde rol alarak sinema oyunculuğuna başladı. Mezun olduktan sonra tiyatro stüdyosunda Kan Kardeşleri adlı müzikalde ve Derin Bir Soluk Al adlı oyununda rol aldı. Derin Bir Soluk Al oyunundaki rolü ile Avni Dilligil en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı. 1990'lı yılların başında televizyon programlarında, reklamlarda ve müzik kliplerinde yer aldı. Sinema kariyerine Yavuz Özkan'ın yönettiği Yengeç Sepeti ve Bir Kadının Anatomisi, Deli Yürek, Bumerang Cehennemi adlı filmlerde rol alarak devam etti. 2000 yılında Yarın Geç Olmayacak adlı televizyon filminin yapımcılığını Meral Okay ile birlikte üstlendi. 2001-2002 yıllarında TRT1'de yayınlanan Yeditepe İstanbul adlı dizide Ferhan karakterini canlandırdı. Esir Şehrin İnsanları adlı mini dizide Üsteğmen Mehmet Ali karakterini canlandırdı. 2003 yılında yayına giren Osman Sınav'ın yönettiği ve yapımcılığını üstlendiği Kurtlar Vadisi adlı dizide Süleyman Çakır karakteriyle tanındı. Süleyman Çakır adlı kurgu karakterin ölümünde geniş bir izleyici kitlesi tarafından yası tutulmuş, gıyabında cenaze namazı kılınıp ölüm yıl dönümleri anılarak bir fenomen haline gelmiştir. Kurtlar Vadisi'nin son bulmasından sonra bir süre dizi oyunculuğuna ara verdi ve bu dönemde Beynelmilel adlı sinema filminde binbaşı rolünü, internet üzerinden geliştirilen Sıfır Dediğimde adlı filmde Oğuz karakterini canlandırdı. Kuzey Rüzgarı, Adanalı, Sakarya Fırat ve Ustura Kemal dizilerinde üstlendiği rollerle dizi oyunculuğuna devam etti. Kaynarca 2014 yılında Çolpan İlhan ve Sadri Alışık Tiyatrosu'nun sahnelediği Guguk Kuşu adlı romandan uyarlanan tiyatro oyununda rol aldı. 2015-2021 arasında yayımlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı suç ve dram dizisinde canlandırdığı Hızır Çakırbeyli rolüyle ödüller aldı. 2019 yılında Kıyılı adındaki klasik giyim markasının reklam yüzü oldu. Ölümden Öte Köy Yok adlı bir şiir albümü de vardır.